Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakacağız bugün aklınızdaki insanın size karşı duygusal durumu nedir? Neler söyleyecek? Öncelikle bir günceline bakalım. Bakın e, bu kişinin e, ya kendi geçmişiyle atlatamadığı e, çocukluk travmaları olabilir ya da bakın bu kişiyle aranızda bir çocuk konusu olabilir. Örneğin sizin ya da onun bir çocuğu varsa bu konuyu sıkıntı yapmış olabilir ya da bir e, aile bağı istemiyor, e, yani çocukları seviyor olsa bile e, bir çocuk büyütmek, aile kurmak ya da hani bunu taşımak ona zor geliyor olabilir. Bu biraz değişken bir şey olarak geldi ama burada diyor ki bakın şu anda bu kişiyle alakalı sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çünkü burada e, sorunlardan dolayı belki hani bu sorunları siz bilmiyorsunuz, haberiniz yok ama arkada bu tip sorunlar dönüyor diyor e, aklınızdaki insanla ilgili. Şu an biraz sabır olmanız gerektiğini, her şey sizin hayrınıza olacak diyor. E, bu durum çözülecek arkadaşlar. Böyle bir sorun, problem aklınızdaki insan için e, çözülecek. Aynı zamanda dediğim gibi çocukluktan gelen de olumsuz kalıplar var. E, bu kişinin yaşadığı, geçmişte atlatamadığı, hoş görmediği durumlar var. Bunları biraz daha üzerine gidileceğini, yani bu durumların e, yavaş yavaş düzeleceğini, burada sabırlı olmanız gerektiğini söyledi. Tabii burada duygulara baktığımız için duygusal dünyasında bu kişinin aslında yeni başlangıçlar, aynı zamanda işte çocuk demek yeni başlangıçtır, masumiyettir, sıcaklıktır. E, ama biraz şeydir yani böyle tecrübesizlikten bahseder aklınızdaki insan için. O yüzden benim burada hissettiğim şey şu an e, duygusal dünyasında e, çok masum bir yerde olduğunuzu ama kafasının çok karışık olduğunu söyledi. Yani duygus, duyguları da karışık aynı zamanda. Hmm, evet. Burada bir şey var. Bakın şu an bir karar vermesi gerekiyor ve bu kararın o da farkında. Ama bu karar duygusal bir karar. Duygularıyla karar vermesi lazım. Bir karar vermek zorunda. Ve her şeyi masaya yatırmış, muhakeme yapmış, düşünmüş bu kişi. Ve size karşı her ne kadar belirsiz davransa da e, o bir karar vermek zorunda olduğunu biliyor arkadaşlar. Diyor ki benim bir karar vermem gerekiyor. Yapmam gereken bir karar var. Ama bu kişi için doğru zamanlama henüz gelmemiş duygusal manada. Şöyle söyleyelim bunu da. Mesela e, Bir şey yapacaksınızdır. Ee, sonuç evet ya da hayırdır. Ama sonuç ne olursa olsun bu sizi tatmin etmeyecektir. Çünkü belki zaman içerisinde daha iyisini yapabilme potansiyeliniz vardır örneğin. Yani bu kişi için doğru bir zamanlama şu an gelmediği için böyle bir kalmış. Ama şunu düşünüyor: ya ben bekliyorum da zaman geçiyor da ya ben sonsuza kadar kaybedersem. Hani ya aramızdaki durum e, giderse, biterse, hatta bakın bu kararını geçmişte sizden yana vermemiş de olabilir. Sizin yerine farklı şeyleri seçmiş olabilir. Ama bu kişi e, seçenekler arasında kalmış ama bunu şu şekilde hissediyoruz. E, travmalar, işte yeni başlangıçlar, geçmiş e, sorunlar, e, aranızdaki farklılıklar. Çünkü burada takıldığı bir konu var arkadaşlar bu kişinin. E, bu yüzden e, bir yön bulmakta zorlanmış olduğunu ve e, bir karar vermesi gerektiğinin çok farkında. Yani şu an yaptığı şey nedir? E, zamana bırakmak, acele etmemek, doğru zamanlamayı beklemek. Ama işte o da bunu hissediyor ki gidişat böyle hayırlı değil. Neden? Çünkü gitgide sizi kaybetmeye doğru gidiyor. Bunu hissetse de e, kendini tutamıyor burada. Yani şu an tam böyle bir karar aşamasında sıkışmış karşınızdaki insan. Ama burada çözmek isteyen bir kişi var duygusal dünyasında. Bakın e, aynı zamanda şimdi birbirinizi çok fazla hissedebilirsiniz. Zaten e, bu süreçlerde e, gökyüzündeki enerjiler çok açıktır. Ha buna da ben e, inanmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, hani Hazreti Yusuf'un rüyasında işte on iki gezegen benim için secde ediyordu derken hani bunu boşa söylemiyor. Hani boşa geçmiyor. Bu işte gezegenlerin bizim için çok fazla anlamı var. Ee, boşa değil yani, hisler de öyledir aynı zamanda. Şu anda da diyor ki karşınızdaki insanla birbirinizi çok fazla hissettiğiniz, hissedebileceğiniz süreçlerden geçiyorsunuz. Bu kişi sizi düşünüyor arkadaşlar. Hani olup olmadık yerde bir anda aklıma geliyor, onu düşünüyorum dersen bil ki bu kişi seni düşünmeye başladı. Çünkü aranızda bir telepati kurduğunuz ve hatta önceden hani sizin sözlerinizi belki önemsemiyordu, dikkate almıyordu, geçiştiriyordu vesaire. Şu an söylediğiniz şeyler onda böyle bir ım, hitap etme, yani kafaya oturma ya da işte düşünmeye doğru geçtiğini söyledi. Tabii burada biraz duyguları sorduk ama e, birazcık daha mantık geldiğini söyleyebiliriz. Burada bakın, Kadersel bir olay olacak. Bu kişi tarafından değil, kaderin getirdiği bir olay olacak. Nerede olacak? Aynı zamanda burada. Yani bu sorunlarla alakalı ee, şu an nasıl desem, kader bu durumun farkında, bir izlenme sürecinde ama diyor ki burada bir e, kadersel büyük olay, yani müdahale olacak diyor. Evren bu durumu alıp kökünden sökeceğini söyledi. Burada e, netlik kazanacak diyor bu kişi bu durumla alakalı. Hmm. Kartlar konuşuyor, ben bir şey söylemiyorum. Bakın gerçekten e, size çok haksızlık etmiş bu kişi. Hani bazen böyle bir insanı istemeyebilirsin. Hani vazgeçebilirsin. Belki bu sana daha doğru gelebilir. Ama bir de e, mış gibi yapmak, e, karşı tarafı kırarak gitmek e, ya da yokken var gibi görünmek. Bakın bu gerçekten haksızlıktır. Ki bu kişi size çok fazla haksızlık yapmış. Bunu ben söylemiyorum. Sistem tarafından söylüyor. Burada size yapılan haksızlık, haksızlıklar var. E, diyor ki aynı zamanda ilahi adalet olacağını söyledi. Bakın hangi kararı verirse versin, isterse seni seçmemiş olsun, hayatına devam ediyor olsun. Günün sonunda diyor ki burada bir ilahi adalet olacak. Hatta burada zaten çok şey sistemsel söyledi bu kişiyle alakalı. Ee, ilahi adalet olacağını söylüyor aynı zamanda. Evet çok... Yani bakın bu ilişki toksit, e, yorucu, e, aynı zamanda çevresel dolayı da etkilendiğini söyledi. Burada bakın bu durumda çok fazla dışarıya da etki alanına da girmişsiniz. Onu da söylüyor. E, bakın karşı tarafın enerjisi çok düşük durumda. Çevresi güzel değil büyük ihtimalle. Ama bu ilişkinin altında yatan dışarıdan gelen problemler de olduğunu söyledi. Ve şöyle bir şey var. Bakın burada ne diyor? Çevresindeki insanlardan dolayı bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Hani kimle gezersen, sürekli vakit geçirirsen ona benzersin diye bir durum var ya. Ya da işte toplum neyse, yaşadığın ortam neyse ister istemez etkileniyorsun bu durumdan. Şimdi şunu söylüyor. Bu kişi de bu durumdan dolayı belki çok saftın, belki çok temizin ama bunu görmedi. Yani ya geçmişte kendi yaşadıklarıymış gibi sana davrandı, ön yargı yaptı ya da çevresindeki insanlar ve ortamlardan dolayı aranıza bir mesafe koydu. Bakın buraya bir mesafe var. Yani Göremiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok, olamaz yani. Hani olur ya bir gün dersin böyle ya kaderimdeki insan gelsin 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 diye, sonra gelir tanıyamazsın. Bu kişi gerçekten göremiyor. Hatta burada aranızda telepati de olmasına rağmen bunu fark edemiyor. Ama bakın şunu da söyleyeyim. Enerjiler çok düşük. Bazılarınızda bazı sıkıntılar var. Bunun için e, bir baktırabilirsiniz. Yine çevrenizde güvendiğiniz, tanıdığınız insanlar olabilir. Ee, biz de burada yardımcı oluyoruz. Ama hani böyle aynı noktada tıkananlar varsa bir baktırmasını tavsiye ederim. Burada şunu söylüyor. İlahi adalet noktasında bu durumda ilahi adalet olacağını söylüyor. Her ne kadar şu an sessizlik de olsa bakın, ama aynı zamanda şunu söyleyeyim. Sizin hayatınızın kalitesini düşüren insanlar da etrafınızda var olabilir. Bu yüzden işte paranızı, aşk hayatınızı, hayallerinizi kimseye bahsetmeyin. Ee, en yakınlarınız bile olsa bahsetmemenizi tavsiye ediyor. Çünkü bu illaki kötü bir şey düşünmesi için gerçekleşmez ama olabilir yani karşı tarafın yoktur, yapamıyordur ve onun üzüntüsü, yani ben niye yapamıyorum düşüncesi senin mutluluğunu geriye itebilir, zamanı uzatabilir. O yüzden burada birazcık daha ne düşündüğünüze dikkat etmenizi tavsiye ediyor. Burada duygularda bunlar geldi arkadaşlar. Yani şu an aklınızdaki insan da yoğun bir aşktan ziyade daha çok ne yapmalıyım kısmı canlanmış. Onu da diyebilirim. Bugün için bunları söyleyeceğiz. Ee, evet, diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Hepsinin farklı bir enerjisi var. Önemli olan burada bizim ne hissettiğimiz ve sizin enerjinizle birlikte bunlar açılıyor. Sizden gelen enerjiye göre bizler sadece burada kartlarla destekliyoruz. Zaten bunları hissediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.